Onur ne yaptığını sanıyorsun? Nasıl yanımda yatarsın ya benim?
Günaydın.
Ne günaydın. Söz vermedin mi ya? Nasıl konuştuk biz? Burada yatacaktın.
Lale Allah aşkına ya, benimle uğraşacağına Emir'le ilgilensene.
Ay, hemen sıkışınca Emir. Hemen çocuk.
Ne alakası var ya, ben ağlıyor diye öyle söyledim.
Anneyim ben. Ben biliyorum bebek nasıl bakılır. Aşkım, acıktın mı sen? Emzireyim mi seni? Emzireyim mi anneciğim seni?
Tamam. Anladım, ben mesajı aldım. Aldım o mesajı. Şey yaptım.
Ne yapıyorsun Onur?
Emzireceğim demedin mi?
Evet.
Tamam işte bu tarafa doğru. Sırtımı döndüm, sırtımı.
Ya ne döndü mü ya? Ya gider misin? Emzireceğim çocuğu.
Bütün gece uyuyamadım zaten. Lütfen ama, lütfen.
İyi tam kafanı göm o zaman. Yastığa göm.
Tamam gömdüm.
Şunu da biraz kapatalım. Şunu ağzına kadar ha.
Tamam.
Bakma.
Yok yok, uyuyorum zaten.
Alo. Buyurun İsmet Hanım.
Nasılsınız Songül Hanım?
Nasıl olayım? İşte iyi diyelim, iyi olalım.
Dükkanınızın başına gelenlere çok üzüldüm. Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Sormanız yeter. Teşekkürler.
Ne demek? Biz akrabayız. Neye ihtiyacınız olursa ne zaman elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Bir de eğer bugün müsaitseniz Yıldız'la birlikte geçmiş olsuna gelmek istiyoruz size. Gelmişken de tabii torunumu da görürüm. Çok özledim. Ne zamandır görmüyorum.
Tabii ne zaman isterseniz buyurun bekleriz. İyi günler.
Kim geliyor anne?
İsmet Hanım aradı da canım. Yıldız Hanım'la birlikte hem geçmiş olsuna gelmek istiyorlar hem de işte çocuğu da çok özlemişler, torunu. Gelelim dediler, ben de olur dedim.
İsmet babaanne özlemiştir Emir'i.
Ben de holdinge gidiyordum anneciğim. O zaman biraz daha kalayım. Onları da görmüş olurum bir.
Tabii bekle yavrum. Annen de özlemiştir seni. Görmemişti ne zamandır.
Kal tabii. Kal Onur.
Ne kadar tatlı olmuş. Laleciğim biz görmeyeli ne kadar büyümüş maşallah, değil mi?
Evet ya, ben de günden güne şaşırıyorum.
Oğlum, siz burada mı kalıyorsunuz? Evde bir sorun yok değil mi?
Yok babaanneciğim. Ya şimdi biliyorsun yani ev mesafesi biraz uzak merkeze. Bir de işte kar falan yolları kapatmış, gidiş gelişlerde sıkıntı var. Biz o yüzden bir süre buradayız. Bir de Songül anneme de destek olmak için birkaç gün burada olacağız.
Ay canım.
Sonra döneriz değil mi Lale'ciğim?
Evet, anneme destek olmak için buradayız birkaç gün.
Ay sağ olun çocuklarım benim. Ben kaç kere söyledim gidin dedim. Beni düşünmeyin dedim ama böyle taktılar kafayı, bana bırakmak istemiyorlar. Neyse birkaç gün kalsınlar sonra giderler evlerine.
Maşallah. Gerçekten. Songül Hanımcığım, gerçekten takdire şayan bir konu. Kızlarınız, damadınız başınızda zaten ya. Kalabalıksınız maşallah. Ay böyle üst üste zor olmuyor mu? Onu düşündüm ben. Aslında Onur da sıkıntılıdır ama.
Olmuyor. Zor olmuyor anneciğim. Yani biz burada gayet keyifli bir şekilde kalıyoruz. Sen bunu dert etme şimdi, oldu mu?
Oğlunuzun cevabını duyunca biraz rahatlamışsınızdır değil mi?
Songül Hanım, dükkanda çok büyük bir kaybınız yok değil mi? Ay tekrar tekrar geçmiş olsun. Çok üzüldük.
Evet.
Geçmiş olsun.
Evet.
Var tabii. Var olmaz olur mu yani? Bayağı bildiğiniz dükkanın tamamı gitti. Bir gecede. Ya en çok da çiçeklerim. Onlara çok üzüldüm yani. Hiç gözümün önünden ayırmıyordum onları ama.
Vah, vah. Ay, üzmeyin kendinizi bu kadar. Toparlanır, toparlanır hepsi.
Ben de duyar duymaz hemen telefon ettim. Çok üzüldüm gerçekten. Ama galiba uyuyordunuz o sırada, ben Nergis'le konuştum.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Nergis bahsetmedi bana. Herhalde uyuyordum.
Üzüldüğünüz şeye bakın zaten. Yani Onur bir telefonla baştan yaratır dükkanınızı. Hiç üzülmeyin. Yani zaten küçücük bir yerdi bildiğim kadarıyla, değil mi? Küçüktü.
Anneciğim ben zaten Songül anneye söyledim. Yani elimden ne geliyorsa yapmaya hazır oldum, ilettim.
Evet Onurcuğum sağ olsun söyledi ama biz kabul etmedik.
Evet. Çünkü bu dükkan için her şeyi ben yaptım. Ben yaptığım için de tabii tekrar ben yapabilirim <laughs> diye düşünüyorum. Kimseden yardım almadan. Tabii sizin için bu çok küçük olabilir. Ama tabii hiçbir şeyi kendi başınıza yapmadığınız için size küçük gelen şey kimse olmadan yapan için bayağı büyük bir şey oluyor. Çok özür dilerim.
Siz beni vallahi yanlış anladınız. Gerçekten yanlış anladınız siz beni. Hay Allah, çok üzüldüm şimdi. Ben onu demek istememiştim ki aslında.
Sanıyorum yanlış anladım sizi. Bu sefer de yanlış anladım sizi.
Songül Hanım, bakın telefonda da söyledim. Biz artık kocaman bir aileyiz. Nerede, ne zaman bir şeye ihtiyacınız olursa... Bakın sakın yanlış anlamayın. Maddi olarak değil, manevi olarak biz yanınızdayız. Hep yanınızdayız değil mi? Sanırım Yıldız da onu söylemek istedi.
Ben onun ne söylemek istediğini anladım. Öyle demek istemiştir herhalde. Neyse uzatmayalım.
Peki öyleyse biz artık müsaadenizi isteyelim. Sizin de eminim çok işiniz vardır, koşturuyorsunuzdur. Biz kalkalım.
Müsaade sizin, ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Ben de sizinle kalkayım.
İyi günler.
Holding'e geçeceğim.
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ediyorum.
Gel.
Onur Bey.
Gel Samet.
Onur Bey. Nerelerdesiniz siz ya? Vallahi merak ettim ben. Şehir dışına çıktı dediler de çok korktum. Ben siz yine başınıza bir şey mi geldi?
Yok Samet, sensiz başıma hiçbir şey gelmedi, merak etme. Gel otur 2 dakika yüzünü göreyim gel.
Oturayım.
Ya şehir dışına gittim geldim, hepsi bu. Samet iyiyim ben, merak etme.
Anladım. Emir nasıl? Lale Hanım iyi mi?
Yani Emir iyi de Lale biraz.
Onur Bey, sizin de biraz canınız sıkkın gibi. Hayırdır inşallah. Kavga mı ettiniz yoksa?
Ha, yok öyle bir şey değil Samet ya. Lale'lerin dükkan var ya.
Ne olmuş dükkana?
Kardan dolayı su basmış, çatı falan çökmüş, bayağı kötü yani durum.
Gerçekten mi?
Sorma. Dün sular anca çekildi de işte artık tekrar ne zaman açılır onu bilmiyorum yani.
O derece yani ha? Vallahi Onur Bey çok üzüldüm ya. Geçmiş olsun.
Sağ ol Samet, vallahi ben de çok üzüldüm ya.
Onur Bey, benim yapabileceğim bir şey var mı? Ne yapabilirim ben?
Yani ben de bir şey yapamıyorum ki Samet. Elimiz kolumuz bağlı. Ben teklif ettim Songül anneye tabii ki. Anne ne gerekiyorsa yaparım dedim. Yanaşmıyor yani, gururlu kadın biliyorsun. Ama dolaylı bir yol buldum ben de.
Ne buldunuz?
Ya şimdi bizim çalışan ustalardan birkaç tanesini ayarladım. İşte onları da tembih ettim yani maliyetine fiyat çıkarın falan diye, hatta vadelendirin diye. Bunları tabii kurtuluş yapmış gibi gösteriyoruz. Böylelikle yardım etmiş oluyoruz yani.
Vallahi harika fikir ha.
Aynen. Sen de bir hemen bir ustaları falan ara bugün. Ne yapmışlar, ne etmişler peşini bırakmayalım, tamam mı?
Tabii tabii ben ararım hemen. Hatta şimdi benimle işiniz yoksa ben şimdi çıkayım gideyim.
Tamam yok o zaman sen de.
Tamamdır. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Onur müsait misin?
Ha müsaitim. Gel Pelinsu.
Nasılsın?
İyi vallahi nasıl olsun? Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi işte aynı. Dayın Amerika'ya gitmiş.
Ya evet. İlk defa bu kadar uzun süre kaldı burada. Şimdiden özlemeye başladım yani.
Ben de annemi yolcu ettim. Dubai'ye gitmeye karar verdi.
Aa öyle mi?
Evet. Babamın yanına gitmeye karar verdi hem de temelli.
Sen ciddi misin ya? Ne oldu ki birdenbire böyle?
Aslında uzun süredir böyle bir fikir var. Yani annem beni ikna etmeye çalışıyordu. Ama ben gitmek istemedim. Yapamam herhalde oralarda.
Ya hayırlısı olsun. Yani şaşırdım. İnşallah mutlu olurlar orada. Sen de artık sık sık gidersin herhalde.
Evet, babamın orada işleri çok iyi. O yüzden dönmek istemiyorlar. Ya umarım çok mutlu olurlar. Bunun için sana çok teşekkür etmem gerekiyor. Sen hep bize destek oldun.
Hangi konuda?
Onur.
Ben unuttum bile.
<laughs> Teşekkür ederim. Onur aslında ben senden bir şey isteyeceğim. İzin alabilir miyim?
Hangi konuda?
Şimdi biliyorsun annemlerle yaşadığım ev çok büyük. Orada yaşamak istemiyorum. Daha ufak bir eve çıkmaya karar verdim.
Tamam, istediğin kadar izin alabilirsin. Hallet sen işini.
Yani 1+1 bir eve çıkmaya karar verdim. Yani ne kadar küçük olursa yalnızlığımı o kadar az hissederim.
Erkek arkadaşında bir sorun mu var?
Yok. Yani biliyorsun çok yeni bir ilişki. O yüzden bir arada yaşamak istemiyorum. Yani kendi ayaklarım üstünde durmak istiyorum.
Tamam. Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Yani ne yapacaksın ki? Bana ev mi bulacaksın?
Niye canım? Niye olmasın ki? Dur bakalım ne yapabiliriz? Bizim bu üst düzey yöneticilerin kaldığı, yani onlara tahsis ettiğimiz residence evler var. Onları biliyorsun.
Biliyorum.
Tamam, onlardan bir tanesini ayarlayalım sana.
Bilmem ki.
Ya güzel evlerdir. Merak etme sen.
Yani Onur aslında çok iyi olur. Hem fazla zamanım da yok ev aramak için.
Tamam. O zaman şimdi sen bir Melek'le konuş. O sana müsait olan evleri göstersin. Onlardan bak, seç, beğen işte. Ona göre ayarlarız, tamam.
Yalnız bir şartla kabul ederim. Kirasını ödersem.
Ya sen bir git beğen, taşın, konuşuruz onu.
Tamam o zaman ben bir Melek'le görüşeyim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim. Sağ ol, görüşürüz.
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk Nergis'ciğim. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Lale nerede?
Yukarıda Emir'le ilgileniyor.
O zaman ben bir yanına çıkayım.
Tabii.
Lale'ciğim nasılsın? Nasıl geçti gününüz? Oğlum ne yapıyor?
İyiyiz Onur.
Songül annem nasıl oldu? Daha iyi mi? Yani toparlayabildim biraz.
Yani üzgün. Tabii tam toparlıyor diyorum. Neşesi yerine geliyor. Bir de sağ olsun Yıldız anneye.
Ne yaptı annem Lale?
Daha ne yapsın Onur? Yani konuştuklarını duymadın mı? Sen bu evde rahat edebilecek misin diye sana sormalar. Bizim evin küçük olduğunu ima etmeye çalıştı. Çiçekçiyi dert etmeyin, Onur halleder demeler. Benim annem bu zamana kadar senden ne istemiş ki şimdi böyle bir şey istesin?
Lale annem bunları kötü niyetle söylemedi ki. Yani tamam belki çok ince düşünememiş olabilir. Ama bu asla Songül annemi küçük düşürmek için olamaz.
Maalesef ben öyle düşünmüyorum Onur.
Nasıl düşünüyorsun Lale? Açık açık konuşalım mı?
Onur ben sana anlatırım da senin altından kalkabileceğini düşünmüyorum. O yüzden senden tek bir şey istiyorum. Annemi annenden uzak tut. Annem daha fazla üzülmesin.
Yani benim bilmediğim başka bir şey mi var? Var değil mi? Söyle bana.
Bak ben senin gibi yapamıyorum işte. Senden bir şey saklayamıyorum, sana yalan söyleyemiyorum. Gördün mü?
Lale ben senden hiçbir şey saklamadım. Sadece söyleyeceklerimi biraz erteledim, hepsi bu. Bak, annem üzerinden bana laf sokmaya çalışma lütfen. Bir şey varsa bana anlat. Çünkü gerçekten kırıcı oluyorsun.
Kırıcı oluyorum. Ben mi kırıcı oluyorum Onur? Tamam anlatacağım. Umarım altından kalkabilirsin. Annen, Haluk dayı ile annemin arasında bir şey olduğunu düşünmüş. Sevgili sanmış onları. Annemle Haluk dayı bir kafede buluşmuşlar. Yıldız anne de onları takip etmiş. Sonra da yanlarına gitmiş, anneme ağza alınmayacak hakaretler söylemiş.
Sen ne diyorsun Lale? Şaka mı yapıyorsun?
Şaka yapmıyorum Onur, dahası var. Haluk dayının bir sağlık problemi varmış yani. Kesinleşmeden de sizi üzmemek için söylememiş. Annem de onunla dost olduğu için onunla paylaşmak istemiş. Ve yanında olmuş bu süreçte. Sonra test sonuçları çok iyi çıktığı için de kutlamak istemişler. Ama annemin iyi niyetinin sonucu da senin annenin hakaretleri oldu. Ben annemin üzülmesini istemiyorum Onur. Annem benim için çok kıymetli. Şimdi daha iyi anlıyorum. Annem bizim üstümüze neden bu kadar düştü? Niye böyle herkesten sakındı bizi? Sanırım senin ailen bizim ailemizi daha tanıyamadı.
Lale şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten çok şaşkınım, çok, çok üzgünüm yani. Annem adına ben senden özür diliyorum. Ben ne dayımın hastalığından, ne annemin bunu yaptığından haberim yoktu. Sana söz veriyorum. Ben çözeceğim o meseleyi.
Onur, ya bak ben bir anda böyle...
Efendim?
Oğlum nasılsın? İyi misin yavrum?
İyiyim anne.
Hı, neredesin?
Songül annem neredeyim?
Hı. Oğlum bir şey mi oldu böyle? Sesim biraz tuhaf geliyor da.
Şimdi müsait değilim, sonra konuşalım mı?
Olmuş olmuş bir şey olmuş. Ve sen annene söylemiyorsun. Peki. İyi geceler yavrum.
Mortoner, hep aynı yere olma. Oh! Aşağılar aşağılar. Oh, ellerine sağlık.
Bak ben sana söylemiştim. Onur çok güzel masaj yapar.
Sana yaptığı gibi yapmıyor ama yine de olsun, sağ ol. Açıldı boynum.
Beğenmenize sevindim. O zaman ben müsaadenizle mutfağa gideyim, bir sofrayı hazırlayayım.
Ha.
Aşkım, akşam yemeğinde ne var?
Hayatım sen pilav istedin, karnıyarık istedin, cacık istedin, Kemal Paşa istedin. Dördünü de yaptım.
Aa, duymadın mı ya? Sesli de söyledi ama. Ay annem aslında bir işkembe istemişti. Şöyle güzel bir tavuk sote istedi, bulgur pilavı. Gerçi duymadın herhalde, ben anlamadım ama olsa iyi olurdu aşkım.
Hayatım ben onu unuttum ya çünkü çamaşırlar vardı.
Ne zevzeklik yapıyorsun sen?
Anne 2 dakikada yaparım ben.
Yarın yaparsın, tamam tamam, yarın yap hadi. Hevesim kalmadı.
Neyse hadi hazırla da gideceğim.
Hemen aşkım.
Topla şunları da. Boşları al.
Yardım ederdim ama aşkım sana.
Yok hayatım, ben hallederim hepsini.
Sonra da bu çekirdek şeylerini topla.
Tamam anne.
Ercan.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Yani unutkan olmasa çözecek her şey de biraz unutkan.
Bak sana ne diyeceğim. Aslında azimli. Bizim yanımızda olmayı istiyor. Bayağı dağ gibi tüy yaptı be.
Ay vallahi ne güzel evde keyif tatil. Hiç gündelikçiye gerek yok vallahi. Ne alacağım ya, evlen yeter. Ha onları al. Ya Onur, onlar bitince şu televizyonu açsana.
Kenarlardan al.
Bizim annemin sevdiğimiz program başlıyor.
Aa ne güzel, çok şanslıyım.
Evet.
Oh.
Güzel yedik ama.
Güzel yedik, güzel. Ah.
Evet. Anneciğim inanır mısınız? Kek de tam istediğim gibi kabardı.
Oh, ah, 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 ah.
Nasıl, beğendiniz mi?
Güzel. Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık kocacığım.
Afiyet olsun aşkım benim.
Hadi benim dizim başlıyor.
Of bu bulaşıkları kim toplayacak böyle akşam akşam ya?
Ben toplarım aşkım.
Ay, <laughs> ayol bizi mahcup ediyorsun. Ay canım.
Hadi yukarıdayız biz.
Hadi. Kaçtık biz.
Anne bu.
Ma onda da bir şey yok. Ha? Ay can sıkıntısından kız evde iş yapmayınca böyle zaman geçiyor.
Aa.
Ay canım benim.
Anneciğim buyurun.
Canım damadım. Allah'ım ya Allah'ım. Elde yaptım değil mi?
E tabii ki anneciğim, hazır alır mıyım?
<laughs> Hazır olsa kafana atarım yani o derece.
Benim aşkım ne kadar hamarat ya.
Ay.
Annen seni nasıl yetiştirmiş böyle? Tam bir ev erkeği, tam.
Müthiş değil mi? Müthiş. Hem hamarat, saygılı, efendi. Ay çok güzel maşallah.
Oh aşkım.
Çok sağ olun anneciğim. Yani sizden duymak ayrı güzel. Ben de böyle besleniyorum işte.
Sen duracaksın mı burada oğlum?
Ha evet anne, ben yani bütün işleri bitirdim, bulaşığı da yıkadım.
Aa ne güzel halletmiş. Başka yapacak bir şeyin yok.
Ay yavrum ev işi biter mi hiç? Bak önümüz bahar. Sen boyun da uzun, şu perdeleri bir indirip bir yıkayıver hadi. Ama makineye atma, elde yıka ki güzel yıpranmasın. E hadi hadi.
Tamam anneciğim. Seviyorum öyle. Tamam hadi.
Ay anne başladı bizim dizi başladı. Ay sonu nasıldı sonu? Şş. Ha? Öldü mü kaldı mı?
Bu oğlanın sayesinde rahat rahat televizyon izliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.